Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Üçüncü video ile karşınızdayım ve bu bölümde yapacağımız şey şu. Bu videoda yapacağımız şey buydu ve yaptık. İlk yapmamız gereken 15 tane obsidyen kazmak ve buradan defolup gitmek olacak. 15 obsidyen için başladık şu anda kazmaya. İlkini kazıyoruz ve burayı durduruyorum. Evet, gördüğünüz gibi 18 adet obsidyen aldık. Obsidyenlerimizi aldık ve devam ediyoruz. Obsidyenlerimiz bizim için güzel bir kaynak olacak. Hemen devam edelim, devam edelim, devam edelim. Hemen kazalım. Buradan düşüp ölmek de var yani, size onu da söyleyeyim yani. Buradan düşüp ölmek de var. Öyle bir sorunla da karşı karşıyayız arkadaşlar. Demedi demeyin, ölebiliriz yani. Olabilir böyle şeyler. Torçumuzu evet kazarken üstümüze kum dökülmemesi için torçumuzu hemen şu şekilde tutuyoruz. Su kovamız da var. Onu da gösterdim size. Evet, şunu şöyle koymuştum ben ama neyse, devam ediyoruz hemen. Güzel. Hemen devam, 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 devam. Bu nedir? Bu nedir acaba? Kar. Ha, çakıl. Şu anda deniz altındayız büyük ihtimalle arkadaşlar. Bu biraz sorun çıkarabilir. Evet. O oldukça da derindeyiz bir de. Tamam, sorun çıkmadan halloldu. Güzel. Evet. Yani oldukça güzel, oldukça iyi bir yere geldik. Burada istediğimiz gibi takılabiliriz. Güzel oldu. Ada şu anda hava, evet, öğlen 12, 5 dakika sonra hava kararacak. Hemen saatlerimize bakalım. Tamam. Hemen şurayı keşfedelim birazcık. 3-4 tane kamışa ihtiyacım var. Ya da gerek yok aslında, burada koşarak takılabilirim. Koşalım, koşalım, koşalım yani. Evet, şunlardan 3 tane yüne ihtiyacım var. 1, 2 ve üçüncüsü de burada. 3. Gel bakalım. Güzel. Üçüncüyü de öldürdükten sonra devam edelim. Oo, envanterimiz tamamen dolmuş. Şunları at. Hayır, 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 hayır. Gel buraya. Ah. Bunları atalım. Oklar kalsın. Tamam.
Odun alalım yanımıza direkt. Direkt odun abanalım. Odun, odun, odun. Güzel. Hop diyelim. Şöyle devam. Böyle. Tamam. 3 taneyi dolduralım. Devam edelim. Devam edeceğiz. Burada köy bu arıyorum. Ne yapıyorsun lan diye soracak olursanız. Aslında önümüze bir daha yemek çıkmayabilir veya yani yemeksiz kalma olasılığına karşı her türlü yemek aslında önemli. Neredesin? Gitme, bunu yapmayın işte. Bunu yapmayın ya. Nereye tırmandın şimdi sen? Öl. Sen de öl. Sen de öl. Etleri değil, yumurtaları ve tüyleri önemli benim için. Öl çocuğum. Evet, tüyünü ver. Tamam. Devam edelim. Tavuk öl. Tamam. Bal kabağı buldum. Bal kabaklarını da alabilirim. Öyle oğlum. Tüy ver. Bal kabağı diyorum. Bu şey geliyor. Heh. Tamam, bal kabaklarını da alalım. Hemen bal kabaklarını alalım. Alabildiğimiz hepsini alalım hatta yani. Yerleşme yapacaktık lafta bu bölümde dışarıya çıkıp bakalım yapabileceğiz mi? Köy bulsam emerald'ları direkt harcayıveririm. Çünkü emerald'ı başka harcayacak yer olmuyor. Aslında var ya. Aa, ileride piramit var. Piramite de girelim. Bakalım neler varmış piramitte. Aha. Kamışı da buldum. Tamam, ben burada yaşayacağım ya. Buraya yerleşiyorum ben. Yerleşeceğim, takılacağım burada. Nether'a falan gideriz. Şey yaparız bir şeyler ya. Güzel tavuk da var burada. Canlısı hem. Hem canlısı tavuğun canlısından var. Hem su kuyusu gibi bir şey var burada. Su kuyusu varsa yakınlarda bir köy vardır diye düşünüyordum. Aa, bakalım şunu. Tamam. Şunu dolduralım burayı. Hı. Şimdi burayı bir kazalım. Burada bir şey var mı acaba diyerekten. Ancak sanırsam ki yok arkadaşlar. Bir şey yok burada. Evet, 2 dakika sonra hava tamamen kararmış olacak arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim bunu da. Evet, o su kamışını alalım. Şeker kamışını, su kamışı deyip duruyorum. Zaten su kamışı dememdeki sebep de suya yakın yerde yetişmesi zaten. Su kamışı dememde de bir sakınca yoktur büyük ihtimalle. Bakalım ne feda edebiliriz onun için. Onun için feda edilebilecek olan stickler, çubuklar var. Al.
<sighs> Dolduk ama bir yere yerleşmemiz de gerekiyor aynı zamanda. Buradan dümdüz ileri gideceğim. Dümdüz geri gidersem, dümdüz geriye gidersem bulurum. Evet, rush atalım. Rushlayalım abi, rushlayalım abi, rushlayalım abi, rushlayalım abi. Oh. Güzel. Şeker kamışı yine buldum. Güzel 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 şeker kamışları. Güzel şeker kamışları. Hadi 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 gelin bakalım. Hoba. Hoba. Hoba hoba. Gelin bakalım. Oo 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 oo. Dümdüz buradan geri gidersek eğer buluyoruz. Dümdüz ileri gidiyoruz. Şu anda X yönünde gidiyorum. Direkt X yönünde gidiyorum. Evet. Evet, X yönüne gidiyordum. Z yönüne de geçtim. X yönünde tam geriye gidersek buluruz ileriyi diyelim. Hop hop, al abi. Al abi. Tamam. X yönünde dümdüz geriye gidersek, bir de Z yönünde sola gidersek geri dön. Evet, X yönünde terse gitmemiz gerekiyor. 230'lara hatta diyeyim. X yönünde 230'lara gidersek dediğim yeri, yani ilk başlarda demin biraz önceki işte güzel dediğim yeri yer edineceğiz. Edineceğiz ancak bakalım. Evet, burada direkt bir oturup 2-3 dakikalığına oturmak da değil de yani şuradan odun mahiyetinde dedim. Odun kıralım ve X yönünde geriye gidelim. 220-230'lara mıydı neydi artık? X yönünde geriye gideceğiz. Neyse, devam edelim. Yani renk konusunda veya görüntü konusunda pek önemli değildir benim içime. Benim için önemli olan evin nesidir biliyor musunuz? Benim için önemli olan evin sağlamlığı, dayanıklılığıdır. Ya da şöyle diyeyim. Beni içinde barındırabilmesidir. İçine yaratık spawn olmamasıdır önemli olan. Derken şu tahtalar, at tahtaları. 2 saattir almadığımızı fark etmemişim. Üzücü bir durum diyebilirim. Tütün tütün tün Bunları da almıyoruz. Çok güzel oldu. <laughs> Yani bu kadar doluyuz. Yani fark ediliyor yani. Abi şunu at abi. Devam abi. Attık ya lan onu. Bunlar da Jungle Wood değil mi ya? Alsana Jungle Wood'ları kardeşim. Hı. O kadar dolu ki yani kabul etmiyor. Hatta halen kabul etmiyor. Kırabildiğin kadar kır. X yönünde geriye rushla. Bu bölümü burada bitir diyebilirim. Devam, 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 devam. Al abi odunu, alabildiğin odunu al. Hadi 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 hadi. Güzel. 13 ondan, 34 ondan az bile ama olduğu kadar olmadığı kadar diyerekten şuradan geriye rush. Rushla abi. Rushla. Kılıç falan da yok üstümüzde ama biraz action olur. X yönünde şeye, Z yönünde sağa gidecektik miydik? En sevdiğim yaratıklardan biri de karşıma çıktı gördüğünüz gibi. Çıksın abi, çıksın, istediği kadar çıksın, isteyen istediği yere çıksın yani. Hiç şeyim değil, önemli değil. Devam. O kadar bolluğun içindeyiz ki abi. Harbi yani. Ama ne atacağım ben? Devam. Evet, şöyle gidelim. 410. Böyle böyle gidelim. 410. Aslında 30'a kası vereyim ben burada. Yaratık keserek 30 level olalım. Aynı şekil. Böyle. Arkada creeper patlıyor. Dur bakalım. Aa, aslında aha, şimdi plak düşürme bug'ı. Evet, olmadı. Başka creeper var mı etrafta? Yok. Hop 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 diyerek buna yaklaşıp bunu keselim. Kes kes kes. Öl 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 öl. Ve experience'ları toplayalım. Şuradan şunu yiyelim. Oo, güzel. İyi öldü ha. Hop hop. İyi atıcısınız beyler, ben size söyleyeyim bunu. Daha önce size iyi atıcısınız diyen olmuş muydu reisler? Ha, olmuş muydu reis?
24 tam, toplam 24 artı 10 adet demirimiz var. Yani oldukça az demirimiz var. İleride yani demir için geri dönebiliriz bile yani. O kadar söyleyeyim size. Hoba hop. Devam devam. Sen dümdüz yürü. Dümdüz yürü. Vur. Güzel. Sen bana yardım edersin. Ben de bunları keserim. Bunları da senin üstüne iterim. Aynı zamanda. Böyle hop sana da gelirim. Sen de geberirsin. Bu şekilde. İçinden yay da çıktı abi. Yayı da al şöyle. Olduğu kadar. 30'a doğru. Road to 30. Çiz. Güzel. Etrafta dolu dolu zombiler var. Tamam. Gel el mi yaman bey mi yaman reis. Gel bakalım. Ha, gördün işte ebenin hörekesini. Öküz gibi yani şu anda level kasıyoruz. 28 olduk. 30'a kadar yaratık keseceğiz. Yine abi. Sen de hadi. Aba. 19 adet. Vur. Gitmiyor oraya kadar ya. Olsun. Hoppa. Ve geberdi. Bakalım ne çıktı içinden. Hiçbir şey. Bir tane şey çıkmış. Arrow çıkmış. Anca bir arrow çıkmış. Olsun. Bam. 2, 7, 1, 2, 3. Evet, güzel. Güzel. 1, 2, 3, 7 öldü. 1, 7. Sen yeme ya. Biz bir tane disk çıkaralım, disk. Getir abi creeper'ları. Vur abi hepsini. Abi vuracaksınız mı hepsini bugün? Vur abi. Ulan bir şey yapmaya çalışıyorum ya. Durun bakayım siz. Şöyle ye şu etleri. Heh. Şimdi şunların içinden şunları vur. Hop. Biri patladı. Hepsi öldü. Yalnız kötü de olmadı aslında, söyleyeyim yani. Öl bakayım sen de, çok uzattın işi. Öl. Sen de git lan.
Hop. Lan öleceğim mi bugün? Bir tane yersin işte böyle. Tabii ondan önce damage atmadın diyemezsin. Diyemem ama. Hop. Hop. Geber. Böyle de zevkli zevkli takılmak da insanı hoşnut ediyor. Oo, şurayı izi keselim bakalım. Ok bitti abi. Ama onun da bir vurmalık canı kaldı herhalde. Bir ya da iki. Öldür. O altın bot çıktı içinden. Hem de korumalı yani. Al işte. Hop. Creeper. Hop hop. Abi ölmedi. Neyse. Abi 30. Evet arkadaşlar, 30 level olduk. Çok güzel oldu. Çok da iyi oldu. Tamam mı? Lan, lan git. Lan hoş. Arkadaşlar şu anda buraların kralı oldum. Haha. Gördüğünüz gibi. Bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Arkadaşlar ölmemeyi unutmayın ve sağlıcakla kalın efendim.